Elif merhaba, okula mı gidiyorsun? Covid on dokuz pandemisi devam ettiği için maske takman gerekiyor. Maskeyi takmadan önce ellerini en az yirmi saniye boyunca su ve sabunla yıkamayı unutma. Eğer yıkama imkanı yoksa ellerini el antiseptiğiyle temizleyebilirsin. Ellerin tertemiz olmuş. Artık maskeni takabilirsin. Maskeyi iplerinden tut ve kulaklarından geçir. Maske ağzını, burnunu ve çeneni tamamen kapatmalıdır. Burun kısmına denk gelen teli sıkıştır ve maskenin kaymasını engelle. Artık hazırsın. Okulda olduğun süre boyunca maskeni çıkarmamalısın ve maskenin ön kısmına asla dokunmamalısın. Eğer yanlışlıkla dokunursan ellerini yıkamalısın. Ellerini en az yirmi saniye boyunca el antiseptiğiyle ovalayarak da temizleyebilirsin. Eğer masken kirlenir, nemlenir veya yırtılırsa mutlaka yenisiyle değiştirmelisin. Eve geldiğinde ilk yapman gereken maskeni çıkarmak. Maskenin iplerinden tutarak çıkarmalısın. Maskeyi çıkardıktan sonra tekrar kullanmamalısın. Kapaklı bir çöp kutusuna atman gerekiyor. Sonra hemen ellerini en az yirmi saniye su ve sabunla yıkamalısın. Elif, artık maske kullanmayı biliyorsun. Tebrik ederim. Dikkat etmen gereken en önemli konular: el yıkamak, maske kullanmak ve sosyal mesafeye uymak.